Herkese merhabalar. Birey Eğitim Kurumlarında uygulanan TYT-14 denememizin geometri sorularını beraber çözelim. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Ahmet öğretmen geometri dersinde ölçüsü x derece olan bir açıyı elde etmek için aşağıda verilen etkinliği uyguluyor. Yukarıdaki verilere göre Ahmet öğretmenin etkinlik sonucunda elde ettiği x açısının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş bize. Şimdi ne yapmış? Dikdörtgen biçimde bir kağıdın uzun kenarını 4 eşit parçaya bölmüş. Yani bakın şunlar birbirine eşitmiş. Sonra bu kağıdı A köşesi 3. çizginin üzerine gelecek biçimde B köşesinden katlamış. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bir katlama sorusu çözeceğiz. Klasik hareketimiz. Katlanmış şekil üzerine soruyu çözüyorum. Ve katlanmış şekli şöyle orijinal haline geri döndürüyorum. Değil mi? Klasik hareketimiz neydi arkadaşlar? Buydu. Katlanmış şekli orijinal haline döndürmek. A köşesi bir zamanlar buradaydı. Katlayınca buraya geldi. Şurası kaç derece? 90 derece. O zaman katlanınca buradan oldu arkadaşlar 90 derece. O zaman AB kaç birimse katlanınca A üssü B'de ne olacak? O kadar birim olacak. Şimdi 4 eşit aralık var ya, o zaman şu her bir aralığın uzunluğuna M diyelim. O zaman bakın AB kaç birim oldu? 2M. Ha, demek ki burası 2M. Katladım. Ha, demek ki buradan oldu 2M. Şimdi şurası M ya. O zaman burada M. O bakın karşımıza o çok sevdiğimiz meşhur üçgen geldi. He? Burası M iken burası ne oldu? 2M. Her dik üçgene nasip olmaz diyorduk değil mi? Neydi bu? 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısı M iken 90'ın karşısı ne oluyordu arkadaşlar? 2M. O zaman soru bitti. Burası 30, burası 90 ise şurası 60 olmaz mı? Malumunuz burası 90. 90, 60. Ha, demek ki x kaç derece gelecek? 30 derece. Aradığımız cevap B şıkkı. Aşağıdaki şekilde tabanı dikdörtgen biçiminde olan bir oda ve bir kenar uzunluğu 75 santim olan kapı gösterilmiştir. Bu kapı duvara değene kadar açılıyor. Kapının yan duvara olan uzaklığı 45 santim. Yukarıdaki verilere göre şekil 2'deki konumdayken O noktasının kapıya olan uzaklığını istiyor. Ha, şimdi bakın şurası kaç? 75 değil mi? O zaman burası 75 ise ben bu kapıyı açtığımda burada kaç gelecek arkadaşlar? 75. O zaman oraya 75 ise hop burada kaç gelecek? 75. Şimdi kapının duvara uzaklığı kaç santim? 45 santim. Yani şurası 45 santim. O zaman orada 45 ise hop buradan olacak arkadaşlar 45 santim. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, dikdörtgen biçimde bir zemin. Ha, o zaman şurasına gelecek 90 derece. Şurada yazıyor değil mi? O zaman şöyle bir şey oluştu bakın orada. Böyle daha büyük çizmem gerekirse. Şurası 45. Burası 75. Burası O noktası. Bana neyi soruyor? O noktasının, tabii şurası 90. O noktasının kapıya olan uzaklığı. Hatırlayınız, uzaklık sorulunca ne buluyorduk biz?
Dik uzaklık değil mi? Ha, şu dik uzaklığı hesaplamamız gerekiyor. Peki hesaplayabilir miyiz? Çok rahat. Şurası 45, burası 75 iken ben burayı bulamaz mıyım? Ya meşhur üçgenlerden çıkar sanki değil mi? Bakın 5'e bölün 15, 5'e bölün 9. Ha, demek ki burası 12 ama 5'e bölmüştüm. Demek ki burası kaç gelecek arkadaşlar? 60. Peki bu uzaklığı nasıl bulacağım? Öklit sağ olsun onu bulmanın bir yolunu bize öğretti değil mi? Ne demişti arkadaşlar Öklit, bir hatırlayalım mı? Bir dik üçgende eğer dikten dik inerseniz bu yükseklik bura A, bura B, hipotenüs de C olmak üzere A ile B'nin çarpımı C çarpı H değil mi? Öklit'in son kuralı. Unutulan kural diyorduk. İnşallah unutmadınız. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Bura 45, bura 60, bura 75, burada H mı? Yani 45 çarpı 60 eşittir 75 çarpı H. 15'e böl 5, 15'e böl kaç geliyor? 4. 5'e böl 1, 5'e böl 9, 4 kere 9, 36. Ha, demek ki O noktasının kapıya olan uzaklığı, yani şurası kaç santimmiş? 36 santim. Aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Yere dik konumlu 600 santimetre uzunluğundaki duvara dayalı merdiven uzunluğu 1000 santimdir. Yani o zaman şurası da kaç santim? 800 santim değil mi? 6, 8, 10 üçgeninin 100 katı. 600, 800, 1000 üçgeni. Tamam. Merdiven yerden 300 santimetre yükseklikteki K noktasından kırılınca merdivenin 340 santimetrelik kısmı zemine değerek dengelenmiştir. Buna göre merdiven parçasının uzunluğu x kaç santimdir diye soruluyor bize. Ha, şimdi bakın dikkat edin. Merdiven yerden 300 santimetre yükseklikteki K noktasından kırılınca. O zaman K noktasının yerden yüksekliği kaç santimmiş arkadaşlar? 300 santim. Ha, şurası 300 santim. O zaman sanki Pisagor yazarak ne yapabilirim ben arkadaşlar? Şu minik mesafeyi bulabilirim gibi geliyor değil mi? 340, 300. Öyle bildiğiniz meşhur bir üçgen var mı arkadaşlar? 340, 300. Bakalım. Birer sıfır atsak, 2'ye bölsek 15, 2'ye bölsek 17. Ha, 8, 15, 17 üçgen değil mi? Ama 2'ye bölmüştük 16, bir de 0 atmıştık 160. Ha, demek ki burası kaç gelecek? 160 gelecektir. 160, 300, 340 üçgeni. 8, 15, 17 üçgeninin 20 katı. Peki şurası kaç? 600 değil mi? Dikkat edin. Burası 600 iken burası 300. Ha, yarısı orta taban. O zaman bu K noktası orta nokta. Yani burası arkadaşlar kaç olacak? 400. Burası kaç olacak arkadaşlar? 400. Orta tabanı hatırlıyorsunuz değil mi? Bir üçgende herhangi bir kenarın orta noktasından karşı kenara paralel çizdiğinizde bu paralel karşıyı da iki eşit parçaya bölüyor. Ve bura M iken burası ne oluyordu? 2M. Bu vatandaş 300. 600'e ne olacak? Paralel. Yarısı kadar demek ki orta taban. Bu 800'ü kaç kaç böleceğiz? 400, 400. Hatta şu 1000'i de kaç kaç böleceğiz?
500 500 belki bir işimize yarar ama gerek yok zaten, soru bitti. Benden nereye istiyor? X istiyor. Pardon, işimize yaramaz olur mu? Ha, burası 500 ise demek ki bizim bu çubuk 500 santim. 340'ı buradaysa X'e ne kalacak? 500 eksi 340. O da ne gelecek? 160. Yani aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Bakın bu güzel soruymuş arkadaşlar, değil mi? Hem kurgu olarak güzel hem de bayağı bir orta taban, dik üçgen. Bunları bize ne yapıyor? Bir tekrar ettiriyor. Pekala, aradığımız cevap 160 yani D şıkkı. Kenar uzunlukları 17, 25 ve 28 birim olan ABC üçgeni biçimdeki çerçeve AB kenarı zemine paralel olarak duvara asıldığında AB kenarının yerden yüksekliği A birim oluyor. Aynı noktadan BC kenarı zemine paralel olacak şekilde A köşesinden sabitlenerek asıldığında ise BC kenarının yerden yüksekliği B birim oluyor. Buna göre A eksi B farkı kaç birimdir diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar bir uzaklık, bir yükseklik mevzu varsa bu neydi arkadaşlar? Dik uzaklık, dik yükseklik, doğru mu? Yani dik yükseklik derken neyi kastediyorum? İşte şundan bahsediyorum. C noktasının yerden yüksekliği buydu. Zaten şuraya kadar olan kısım neymiş arkadaşlar? A. Şuranın da 90 derece olduğunu biliyorum. Çünkü bu zemine paralel. O zaman şu yukarıdaki parçayı bulabilirsem ben böylece neyi bulmuş olurum arkadaşlar? Yükseklikle beraber A'nın toplamı yani C noktasının yerden yüksekliğini bulmuş olurum. Peki bu yüksekliği bulabilir miyim? Bulurum. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar 17 var, 25 var. ABD kaç verilmiş arkadaşlar? 28. Bura 17, bura 25, burada 28. Şimdi ben neyi bulmaya çalışıyorum? Şu yüksekliği bulmaya çalışıyorum. Normalde ben bunu şöyle çözerim. Buraya x derim. Buraya y derim. Buraya 28 eksi x derim. Sonra bir burada Pisagor, bir burada Pisagor, x'i y'yi bulurum. Fakat sanki gerek yok yani. Niye? Çünkü orada bir 17 var ya. 17'yi görünce hemen ne yapmanız lazım? Ya bu 8, 15, 17 olabilir mi acaba diye kontrol etmeniz lazım. Hemen kontrol edelim. Buraya 8 desek, buraya 15 desek. Burası 8 olunca buraya 20 oldu mu? Oldu. Peki 15, 20, 25 diye bir dik üçgen var mı? Var. Ha, o zaman bu yükseklik meğerse kaçmış arkadaşlar? 15. Ha, bu şekilde ne yapabilirsiniz? Direkt sağladığı için yazabilirsiniz. O zaman burada 8, burada kaçmış? 20. Şimdi ne oldu bakın? C noktasının yerden yüksekliğini bulduk. 15 artı A. Ha, şimdi gelelim bu tarafa. Burada da aynısını yapalım. Hemen ne yapıyorum? Buradan şöyle bir yükseklik çiziyorum. Değil mi? Ha, buradan yükseklik çizince alt tarafı zaten belli B. Ha, o yükseklikle B'nin toplamı da A'nın bana yerden yüksekliğini verecek. Yalnız burada aynı taktiği uygulayamam değil mi? Çünkü bu tarafta hipotenüs kaç? 28. Hipotenüsü 28 olan bildiğiniz meşhur bir dik üçgen var mı? Yok. Ha, demek ki öyle dik üçgenle bu iş olmaz. Meşhur dik üçgenle. Başka bir şey düşünmeyeyim. Ne düşünebilirim? Yükseklik aynı zamanda bana neyi çağrıştırmalı arkadaşlar? Üçgenin alanını. Ha, ben bu üçgenin alanını bulurum. Bu üçgenin alanı ne arkadaşlar? Bakın şu taban 28 değil mi? 28 çarpı 15 bölü 2.
Peki bu üçgenin alanı aynı zamanda bakın şu taban 25 değil mi? Şuraya da h dersek 25 çarpı h bölü 2. Alanlar birbirine ne olacak? Eşit olacak değil mi? O zaman böyle ikiler gitti. 5'e böl 3, 5'e böl 5. Ne geldi? 28 çarpı 3 84 bölü 5 mi geldi? O da ne yapar? 168 bölü 10 desek h'a. Demek ki h neymiş? 16.8. Bakın neydi? 84 bölü 5. 168 bölü 10. O da 16.8. O zaman bu A noktasının yerden yüksekliği ne oldu? 16.8 artı B oldu. A'nın C'nin yerden yükseklikleri birbirine eşit değil mi? O zaman bunu bu tarafa atarsak A eksi B. Bunu bu tarafa atarsak 1.8. Zaten bana da onu soruyordu. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Bakın gene güzel, hoş bir soru olmuş. Sinan panodaki ABCD noktalarına elindeki 4 iğneyi saplayıp etrafına lastik geçirerek şekil 1'deki paralel kenarı elde etmiştir. Daha sonra lastiği D ve C noktaları arasında yerden tutup gererek E noktasına sapladığı iğneye geçirmiştir. Alanları vermiş. Alan ADF 11, alan EFG 9, alan GCB de 14. Tamam. Yukarıdaki verilere göre şekil 1'deki ABCD paralel kenarının alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş bize. Benden bütün paralel kenarın alanını istiyor. Şimdi bakın size şöyle bir güzellik yapacağım. Şu kısım bana lazım olduğu için şurayı büyütüp oradan soruyu çözeceğiz. Önce ne yapalım? Şu paralel kenarı bir tamamlayalım mı? Bizim paralel kenarımız şöyle. Şimdi bakın burada şöyle değişik bir hareket yapacağım. Ne yapacağım? Şu Adana, Fatsa, Denizli üçgeni buradan kesip şuraya taşıyacağım arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Şu vatandaşı buradan kesip geldim buraya taşıdım. Dolayısıyla onun alanı 11 olduğu için buranın alanı da kaç gelecek? 11. Şimdi ben neyi biliyorum arkadaşlar? Bu vatandaş, pardon, şu vatandaş ben buraya taşıdığım için buraya geldi mi? O zaman bu vatandaş buna paralel. O zaman bu vatandaş buna paralel olunca dolayısıyla bu da buna paralel oldu. O zaman burada bir ne oluştu arkadaşlar? Bakın kelebek oluştu, görüyor musunuz? Burada şöyle güzel bir kelebek oluştu. Peki bu kelebeğin alanları kaça kaç? 9'a 25. 9'a 25 ise alanlar oranı, kenarlar oranı ne oluyordu? Karekökünü alıyorduk. 3'e 5 değil mi? Hatırlayınız, benzerlik oranının karesi alanlar oranını veriyordu. O zaman alanlar oranının karekökü bana neyi verecek arkadaşlar? Kenarların benzerlik oranı. O da kaçmış? 3'e 5. Yani arkadaşlar burası 3A ise burası ne olacak? 5A. Ve soru bitti. Neden? Gelip hemen şunu çizeceğim.
Şu üçgeni görüyorsunuz değil mi? 3A'nın yukarısındaki alan kaç? 9. 3A'ya 9 düşerse 3 katı. 5A'ya kaç düşecek? 15. Demek ki burası kaçmış arkadaşlar? 15. Şimdi dikkat edin ben neleri bulmuş oldum arkadaşlar. Şuranın alanı kaçtı? 11. Sonra geldim ben şunu çizdim. 15, 14 daha buranın alanında kaç oldu? 29. Bakın şurası F noktası. Aşağıdaki F noktası. A, F, D'nin alanı 11. F, C, B'nin alanı 15, 14 daha kaç oldu? 29. Niye böyle çizdim? Şunu hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle bir güzellik vardı paralel kenarda. Şöyle köşeden üçgen çıkarsak. Burası esken. Tüm alan neydi? 2S'ti değil mi? Yani şuradaki üçgen paralel kenarın yarısıydı. O zaman diğer yarısı da bu ikisi. Ha, bu ikisi kaç? 40. Demek ki buranın alanında kaç gelecek? 40. Toplam alanı soruyor. 40, 40, 80. Yani aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Yukarıdaki şekilde çevresi 72 birim olan düzgün 12gen ve EFK köşegeni gösterilmiştir. Köşe 3 eşkenar üçgeni gösterilmiştir. Buna göre K noktasının D köşesine uzaklığı x kaç birimdir demiş. Şimdi düzgün 12gen önce bir iç açısını bulalım mı? Nasıl buluyorduk? Dış açıdan değil mi? Bütün çokgenlerin dış açılar toplamı 360 dereceydi. Bu bir düzgün 12gen olduğuna göre 12'ye böldük. 360 bölü 12'den demek ki bir dış açısı kaç derece? 30. O zaman dış açısı 30 ise hop iç açısı kaç derece geldi? 180 eksi 30'dan 150. Peki o zaman şurada 150 olmaz mı? Bu eşkenar üçgen. Ha, buralar kaç kaç? 60 60. O zaman burası 60 ise buraya ne kaldı? 90. Çünkü 90 60 150 olacak. Çevre 72. 72 bölü 12'den bir kenarı 6 olur mu arkadaşlar? Ha, eşkenar üçgenin bir kenarı 6 ise buralarda 6 olur mu? Galiba soru bitti değil mi? 6 6 6 kök 2. Aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. Aşağıdaki şekilde dikdörtgen biçiminde mantar pano üzerine yerleştirilen iki farklı renkte raptiye gösterilmiştir. AD 15 birim, AB 20 birim, DM MK'ya dikmiş. Ha bakın DM MK'ya dikmiş. Tamam. Sonra ne diyor? MK'da BK'ya dikmiş. Ha, MK'da BK'ya dikmiş. Tamam, harika. 15-20'yi vermişti. Mavi renkli raptiyenin D köşesine uzaklığı 13 birim. Kırmızı renkli raptiyenin B köşesine uzaklığı da 11 birim değil mi? Mavi M renkli M harfiyle gösterilmişti. Kırmızı raptiye de K harfiyle. Bana neyi soruyor? Mavi ve kırmızı renkli raptiyeler arası uzaklık. Yani benden X'i istiyor. Pekala. Şimdi ben neyi biliyorum? 15'e 20'lik bir dikdörtgenimiz var. 15, 20 bunlar güzel sayılar. O zaman şu köşegeni de bulurum değil mi? O da kaç gelecek? 25. Ha, demek ki köşegen uzunluğu kaçmış? 25. Şimdi dikkat ederseniz şurada bir merdiven var bakın. Hop. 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 Merdiven basamağı gördünüz değil mi? Ne diyorduk size? Merdiven basamağı görürseniz bu basamağı ne yapın? Arkadan tamamlayın. Yani nasıl tamamlıyorduk o işi? Şunu şöyle uzatıyordum. Buradan şöyle dik geliyordum.
O zaman burası x ise şurada ne oluyordu? X. Burası 13 ise burada ne oluyordu? 13. Şimdi dikkat edin. Şu uzunluk. Ha, köşegen belli değil mi arkadaşlar? Kaç? 25. Şimdi o 25 sanki şu dik üçgende hipotenüs oldu mu? X'i ben buldum artık. Neden? Çünkü burası 25. Şurada kaç arkadaşlar? 13, 11, 24. Ha, burası kaç olacak? 7. 7, 24, 25 üçgende. Demek ki mavi ve kırmızı renkli raptiyeler arasındaki uzaklık kaç birimmiş? 7 birim. Yani cevabımız C şıkkı gelecektir. ABCD karesi biçimindeki bir karton şekildeki gibi B ve D köşelerinden AB ve AD kenarları AC üzerine gelecek biçimde katlanarak bir deltoid elde ediliyor. Buna göre deltoidin uzun köşegeninin uzunluğunun kısa köşegenin uzunluğunun oranı. Uzun köşegeni şu. Kısa köşegeni de bu. Bunların birbirine oranını istiyor. Buluruz. Önce şekli ne yapalım? Bir eski orijinal haline geri çevirelim. Katlama sorularında klasik hareketimiz buydu çünkü. Burası 90 derece. Hop katladım, nereye geldi? Buraya geldi. He? Bu arkadaş o zaman buna eşit. Bu arkadaş da buna eşit. Yani şey diğer tarafta da var. Hop şekli tamamladım. Bu arkadaş buna eşit. Bu arkadaş da buna eşit. Başka bildiğimiz herhangi bir şey var mı arkadaşlar? Herhangi bir kenar uzunluğu falan yok. O zaman ne yapacağım? Kenar uzunluğuna kendim karar verdim. Şuralara 1 1 diyelim mi? Pardon. Kök 2 kök 2 diyelim mi? Niye? Çünkü buralara kök 2 kök 2 dersem kök 2 kök 2 burası 2 olur. Ha, orayı da ne yaparım? 1 1 paylaştırırım. İşimi kolaylaştırırım. O zaman burası 1 ise burada 1 olur mu? Ha, bir kenar uzunluğu ne oldu? Kök 2 artı 1. O zaman burada ne olur? Kök 2 artı 1. Bura kök 2 artı 1 ise hop burada ne olur? Kök 2 artı 1. Çünkü bunlar birbirine ne demiştik? Eşit demiştik. Soru bitti. Deltoidin uzun köşegeninin uzunluğu. Şuranın 1 olduğunu görüyorsunuz değil mi? 1 1 daha kök 2. Kök 2 artı 1 artı 1 yani kök 2 artı 2. Kısa köşegenin uzunluğu da zaten 1 1 daha 2. İşte benden bunu istiyor. Var mı şıklarda böyle bir şey? Yok. Düzenleyelim. Kök 2 bölü 2 artı 2 bölü 2. Böyle ayrı ayrı yazabilirim değil mi? Ha, 2 bölü 2'de ne yapar? 1 mi yapar? Yani 1 artı kök 2 bölü 2. Aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. 3 eş kare dik prizma şeklindeki blok aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi birleştirilmiştir. Elde edilen bu yapının alanı 234 birim kare olduğuna göre prizmalardan bir tanesinin hacmi kaç birim küptür diye sorulmuş bize. Ha, şimdi dikkat edin arkadaşlar. Kare prizmalar var. O zaman buraya x desek buradan olacak arkadaşlar x. Tabanı x dedik. Yükseklik peki? Yükseklik de 2x. Hocam onlardan geldi. Şimdi dikkat edin, şurası x değil mi?
Burada x değil mi? Şimdi şurası x'e demek ki bunun şöyle yerden yüksekliği de kaç olacak? X. O zaman bu köşenin yerden yüksekliği ne olacak arkadaşlar? 2x. Oranın yerden yüksekliği ile buranın yerden yüksekliği aynı değil mi? Ha, o zaman bura 2x'e buradan olacak 2x. Şimdi bana neyi vermiş? Bu yapının alanı. Ben bu yapının alanını çok rahat bulabilirim. Ne yapıyorduk arkadaşlar bu tip sorularda? Önce bir tanesinin alanını buluyordunuz. Sonra 3 tane var diye 3 ile çarpıyordunuz. Fakat bazı alanlar ortadan kayboluyordu. Onları ne yapıyordunuz? Çıkartıyordunuz. Nasıl oluyordu o iş? Şimdi bakın dikkatlice izleyin. Önce bir tanesinin alanını bulalım. Neydi arkadaşlar bir prizmanın alanı? Taban alanıyla tavan alanının toplamının yanal alanı eklenmesiydi. O zaman önce yanal alanla başlayalım. Yanal alan neydi? Taban çevresi çarpı yükseklik. Bütün prizmalarda yanal alan taban çevresi çarpı yükseklik. Dikkat edin, taban çevresi arkadaşlar bir kare olduğun için 4x. Yükseklik ne? 2x. O zaman taban çevresini yükseklikle çarpınca yanal alanı bulduk. Artı. Şimdi taban alanı x kare. Yukarıda da bir alan var. X kare yani 2x kare. O zaman tüm alan ne oldu? 4 kere 2 8x kare artı 2x kareden 10x kare oldu. Peki kaç tane var bu prizmadan? 3 tane. Çarpı ne diyeceğim? 3. Fakat şimdi burayı can kulağıyla dinleyin. Şuradaki alan, bakın dikkat ediyorsanız şuradaki alan ikisi birbirine yapıştırıldığı için ne oluyor? Kayboluyor. Buradaki alan ne? X kare. Peki bu x kare sadece birinden mi kayboluyor? Hayır. Pembeden de kayboluyor. Sarıdan da kayboluyor. Aa, o zaman ne yapacağım? Eksi 2x kareyi çıkartacağım. Başka var mı kaybolan alan? Var değil mi? Bakın bir de burada var. Sarıyla mavinin birleştiği yerde. O zaman bir 2x kare de orada var. Onu da çıkarttım. 30, 28, 26x kare demek ki yapının yüzey alanı. O da 234'ten. Artık ne yapabilirim? X kareyi rahatlıkla 9 diye bulurum. Buradan da x kaç gelecektir? 3. Soru bitti. Bir tanesinin hacim. Hacim neydi arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik. Yani 2x küp. X'i 3 bulduk. 3'ün küpü 27. 2 ile çarp 54. Aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Bakın bu soru çok güzel bir soru. Diyeceksiniz ki hocam çok klasik, basit, ÖSYM'nin hep sorduğu tarzda bir soru. Evet, zaten bunu da güzel yapan bu arkadaşlar. ÖSYM buna benzer çok soru sordu. Böyle yapıları birleştirerek yüzey alanı verip hacim, hacim verip yüzey alanını sordu. Bir sürü soru var arkadaşlar. Onun için bu soru güzel bir soru. ÖSYM'nin sorduğu sorulara benzer ayarda harika bir soru. Pekala, ne bulduk cevabı? 54 yani E şıkkı.
Dikdörtgen dik prizma biçimindeki bir kutuda A ile B köşeleri arasındaki uzaklık 12 birimdir. Şekil 2'de gibi prizma açıldığında K üssü ile B üssü köşeleri arasındaki uzaklık ise 15 birim olmaktadır. S1 ve S2 bulundukları bölgelerin alanları olduğuna göre 4S2 artı 3S1 toplamı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda aklınıza şu gelsin. Ya 4S2 artı 3S1'i soruyor ya bu bana. Bu şu demek değildir. Ben S2'yi buldum 5 diye. S1'i buldum 3 diye. Sonra 4 ile çarptım, 3 ile çarptım, topladım. Cevabı işaretleyeceğim değildir. Aklınıza bu gelmesin. Çünkü size geometride bunun için böyle enteresan şeyler sormazlar. Yani 4S2 artı 3S1 ne alaka değil mi? Niye 4 ile çarptın? Niye 3 ile çarptın? Demek ki bu soruyu yazanın elinde olan bir şey değil. Bir denklem yazıyorsunuz. O denklem sonucu bu arkadaş kendiliğinden karşınıza çıkıyor. Onun için S1'i bulayım, S2'yi bulayım, 4 ile çarpayım, 3 ile çarpayım hevesine düşmeyin, yanılırsın. Ne yapacağız hocam? Siz normal soruyu bir harflendirerek çözmeye çalışın. Şimdi ben neyi biliyorum? Dikdörtgen dik prizma biçimde bir kutu var. Dikdörtgen dik prizma dediğine göre ayrıt uzunlukları birbirinden farklı. Tamam, şimdi bakın şu yüksekliğine ne diyelim bunun? C diyelim. Şu yan ayrıtına A diyelim. Şu bize bakan ayrıtına da B diyelim. Şimdi şurası C olunca haliyle burası da C. Burası da C. O zaman S1 çıktı. C kare. Şimdi S2'ye bakalım. Burası C değil mi arkadaşlar? Tamam. Ben şuraya B deyince demek ki burası da B. Ha bakın S2 de çıktı. Meğerse S2'de neymiş arkadaşlar? BC. O zaman benden ne istiyor? 4S2. Yani 4BC artı 3S1. Yani 3S1'de ne yapar? 3C kare. Ha, benden bunu istiyor arkadaşlar. Tamam, bulmaya çalışalım. Şimdi ben neyi biliyorum? Şu vatandaşın uzunluğunun 12 birim olduğunu biliyorum. Ben bunu bulurum ki. Nasıl bulurum? Şurada şöyle çizersem. Şu yükseklik C değil mi? Ha, şurası 90. O zaman bunu bulursam şu dik üçgende Pisagor yazar. AB'yi bulurum. Peki şu arkadaş neye eşit? O da belli. Burası A ise şu karşı A değil mi arkadaşlar? Malumunuz burası 90. A, B. A, burası ne oldu? A kare artı B kare. O zaman A kare artı B kare. Artı bir de neyi ilave edeceğim? C kare. İşte bu neyi verecek bana? AB'nin karesi. Yani 12'nin karesini. Ha, bu cisim köşegeni. Hatırladınız zaten değil mi? AB neydi? Bir tepeden karşı alt köşeye giden köşegen cisim köşegeniydi. O da ayrıtların kareler toplamını işte A kare artı B kare artı C kare 12'nin karesi. Yani 12'nin karesi dediğimiz şey de ne arkadaşlar? 144 işte. Harika, bu cepte. Şimdi gelelim alt tarafa. Şimdi dikkat edin, şurası C. Burada C. O zaman burası ne oldu? B artı 2C. Yani B artı 2C'nin karesi.
Artı. Şimdi dikkat edin, şurası lazım bana. Burası A ya. Ha, burası A ise burada. O zaman şimdi burada da Pisagor yazıyorum. B artı 2C'nin karesi artı A'nın karesi. O da eşittir 15'i karesi yani 225. Sanki bakın benim işim şunlarla ya. A karelerle işim yok. O zaman yukarıdaki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam A kareler gider. Harika. Ne kalır geriye? Bakın aşağıda ne kalıyor? B kare artı 4C kare artı birinci ile ikincinin çarpımı 2BC 2 katı 4BC. Yukarıdan ne geliyor? Eksi B kare eksi C kare eşittir. 225 eksi 144 o da 81. Ha, B kareler gitti mi? 4C kare eksi C kare 3C kare artı 4BC eşittir 81. Oo, bakın bana ne çıktı? Denklem sonucu 3C kare artı 4BC çıktı. Bana ne lazımdı? 3C kare artı 4BC. Yani aradığımız cevap 81 C şıkkı gelecektir. O zaman buradaki mantığı anladınız değil mi? Size böyle enteresan bir şey soruyorlarsa anlayın ki S1'i S2 bulmayacaksınız. Buradan bir denklem elde edip kendiliğinden gelecek bu ifadeyi kovalayacaksınız. Pekala, cevap 81 yani C şıkkı. Bu soruyla beraber TYT 14 denememizin geometri sorularını bitirmiş bulunmaktayız. Umarım takıldığınız yerlerde videonun faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.